Merhaba, ben Doktor Ayla Kocatepe. Göğüs hastalıkları uzmanıyım. Mesleğimi çok severek yapıyorum. Kadın Dönüşüm Akademisi'nde sizlere nefes, meditasyon ve longevity'nin harmanlandığı bir yolculuğa çıkartmaktan bahsetmiştim. Ama önce kendi yolculuğum nasıl başladı onu anlatmak istiyorum. Ama onun da öncesinde bir soru sormak istiyorum size. Sizce bizim hayatımızdaki en temel ihtiyacımız ne? Yaşamdaki en temel ihtiyacımız ne diye sorsam? Nefes almak değil mi? Nefes almak, yemek yemek, uyumak, üremek. Peki nefes almak bu kadar önemliyse, bu kadar kıymetliyse, yaşamımızın en temel şeyi ise onunla ilgili ne kadar düşünüyoruz? Doğru nefes alıyor muyuz? Yeterli nefes alıyor muyuz? Doğru nefes almak ne demek? Ben bunlarla ilgili hiç düşünmemiştim. Bize hastalıklar öğretilmişti. İlaçlar öğretilmişti. Hastalarımız geldiğinde de bunları uyguluyorduk. Ama doğru nefes almakla ilgili hiç bir e, düşüncem yoktu. Ta ki pandemiye kadar. Pandemide hepimiz maskelerin arkasında yaşamaya başlayınca nefes alma ne kadar kıymetli olduğunu hepimiz öğrendik. O dönem bir doktor arkadaşım sağlık çalışanlarıyla ilgili bir çalışmadan bahsetti. Gönüllü arandığını söyledi. Doktor Fahri Saatçioğlu, kendisi Oslo'da bir moleküler ve hücre biyolojisi üzerine çalışmalar yapan bir doktormuş. Ben de Google'dan öğrendim. Onun verdiği, arkadaşımın verdiği linke tıkladım. Adımı yazdırdım. Bir hafta sonra sonuç açıklandı ve kontrol grubuma seçildiğini öğrendim. Kontrol grubu şöyle bir şey. Bir gruba ilaç veriyorsunuz, bir gruba su veriyorsunuz. Su verilen gruba seçildiğimi öğrendim. Ama sekiz hafta boyunca biz de çok güzel şeyler öğrendik. sekiz haftanın sonunda bize nefes tekniklerini öğrettiler ve o zaman inanılmaz bir şeye uyandım. Nefesimi hiç e, kullanamadığımı, doğru nefes almanın nasıl bir şey olduğunu yıllar sonra öğrendim. Ve bir şey daha öğrendim. Hadi derin nefes alalım, tutalım dediğimde ne yaptık? Nefesimizi alıp tuttuğumuzda aslında akciğerlerimizin çalışmasını durdurduk. Peki bunu başka bir organımıza yapabilir miyiz? Sevgili karaciğerim, bugün çok yoruldun ya da işte otuz yıldır çok çalıştın, yoruldun.
Mola ver diyebilir miyiz? Böbreklerim, litrelerce kan süzüyorsun. Yeter artık, dinlen diyebilir miyiz? Kalbim, sevgili kalbim, mola ver diyebilir miyiz? Mümkün değil. Peki ama akciğerlerimizi kontrol edebiliyoruz. Yani bilinçli olarak akciğerlerimize müdahale edebiliyoruz. Peki akciğerlerimize müdahale edebilmenin önemi ne? Bizim organlarımızı yöneten, bütün arka planı yöneten bir sistem var. Otonom sinir sistemi. Otonom sinir sisteminin en büyük önceliği ne? Solunum. Solunumdan gelen sinyaller beyne direkt gidiyor ve oradaki sinyallerle beynin çalışmasını kontrol edebiliyoruz. Yani solunum sıklığımızı, hızımızı, derinliğimizi ayarlayarak beyne giden sinyalleri değiştirebiliyoruz. Beyne giden sinyalleri değiştirdiğimizde ne oluyor? Vücudumuzu kontrol ediyoruz. Solunumumuzu kontrol ettiğimizde, nefesimizi kontrol ettiğimizde bütün sistemi kontrol etmiş oluyoruz. Yani biz günde üç dakika, beş dakika, on dakika bilinçli bir şekilde, düzenli bir şekilde nefes egzersizi yaptığımızda bu bizim hayatımızda büyük değişiklikler yapabiliyor. Stresimizi yönetebiliyoruz. Metabolizmamızı hızlandırabiliyoruz. Fizyolojimizi kontrol edebiliyoruz. Beden zihin farkındalığını arttırabiliyoruz. Ve bunları sadece nefesimizi kontrol ederek yapabiliyoruz. Düşünsenize, nefesinizi kontrol eden aslında hayatını da kontrol etmiş oluyor. Ve ben bunu yıllar sonra e, öğrendim. Bununla beraber o dönem tabii bu bana yetmedi. Bir de Ebru Şinik hocamızın açtığı bir kursa katıldım. Gedik Üniversitesi'nin. Orada da yine nefes tekniklerini kullanmayı öğrendim. Ve bunları da kendi pratiğime ekleyerek bir e, nasıl diyeyim, bir dönüşüm yaşadım. Bunları da sizinle dönem dönem paylaşacağım. Bugün e, videomda bunları anlatmak istedim sizlere. Bundan sonraki videomda nefes, doğru nefes nedir? Altın kuralları neler? Ve e, küçük küçük tekniklerle e, devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.